beş yaşındaki çocuktan doksan üç yaşındaki komşusuna mektup. Yalnız olmadığını hatırlatmak için sana gökkuşağı resmi gönderiyorum. İngiltere'nin bir kentinde beş yaşındaki bir kız çocuğunun koronavirüs salgınında sağlığından endişelendiği doksan üç yaşındaki komşusuna gönderdiği mektup büyük yankı buldu. Karin adlı çocuk Ron isimli komşusuna bir gökkuşağı resmi çizip gönderdi ve altına şunları yazdı. Merhaba, benim adım Karin, beş yaşındayım. Koronavirüs nedeniyle evde kalmak zorundayım. Sadece iyi olduğundan emin olmak istedim. Yalnız olmadığını hatırlatmak için sana bir gökkuşağı çizdim. Yazabilirsen lütfen bana yaz. dokuz numaradaki komşun. Aynı sokakta yirmi dört numarada oturan Ron, Karin'in mektubuna yanıt verdi ve gökkuşağı resmini penceresine astı. Ron mektubunda şöyle dedi karşılık olarak. Merhaba Karin. Mektubuna ve hatırımı sormana çok sevindim. Senin gibi ben de dışarı çıkamıyorum. Bu yüzden beni düşündüğün için çok memnun oldum. Benim adım da Ron. bin dokuz yüz elli beşte bu sokağa ilk ben taşındım ve o zamandan beri de buradayım. Koronavirüste durum çok kötü. Virüsü yenmek için hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Umarım hepimiz sağlıklı bir şekilde atlatırız. yirmi dört numaradan Ron.